Mustafa Kemal askeri ateşe olarak görev yaptığı Sofya'da Bulgar parlamentosunu yakından takip etmiş, her fırsatta diğer devletlerin temsilcileriyle görüşmeler gerçekleştirmiştir. Ayrıca Bulgaristan'da azınlık durumuna düşen Türklerle yakın ilişkiler kurmuş ve Türkçe yayımlanan gazetelere destek vermiştir. İstanbul'dan getirttirdiği gazete ve dergileri de düzenli olarak takip etmiştir. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Birinci öncül milliyetçi bir tutum sergilemiştir. Ulaşabiliyoruz. Oradaki Türklerle ilgileniyor. İkinci öncül sadece uluslararası gelişmeleri takip etmiştir. Uluslararası gelişmeleri değil, evet, İstanbul'dan getirdiği gazete ve dergilerle düzenli olarak takip ederek evet, Osmanlı Devleti'ndeki durumu da takip ettiğini söyleyebiliriz. İkinci öncülümüze ulaşamıyoruz. Üçüncü öncülümüz demokratik yönetimler hakkında fikir sahibi olmuştur. Evet, burada her fırsatta diğer devletlerin temsilcileriyle görüşmeler gerçekleştiriyor. Bulgaristan'da azınlık durumuna düşen Türklerle yakın ilişkiler kuruyor. Dolayısıyla demokratik yönetimler hakkında fikir sahibi olduğunu ifade edebiliriz, ulaşabiliriz. Dördüncü öncül Bulgaristan'da yaşayan Türklerin tüm sorunlarını çözmüştür. Burada onların sorunlarıyla yakından ilgilenmiştir. Fakat tüm sorunlarını çözdüğüne ulaşamayız. 2 ve 4 öncüllerini içeren C seçeneğimiz doğru seçenektir. Birinci Dünya Savaşı'nın tüm şiddetiyle devam ettiği bir dönemde Çanakkale cephesinde 19. Tümen Komutanı Yarbay Mustafa Kemal, ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimize başka kuvvetler ve komutanlar gelebilir sözleriyle askerlerine tarihi bir emir vermiştir. Mustafa Kemal'in askerlerine verdiği bu emir onun kişilik özelliklerinden hangisiyle ilişkilendirilemez? Evet, bu durum Mustafa Kemal'in vatanseverliğiyle, kararlılığıyla ve liderliğiyle ilişkilendirilebilir. Evet, çünkü vatanın korunması için askerlerine size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimize başka kuvvetler, komutanlar gelebilir ifadesiyle vatansever, kararlı ve bir lider özelliğine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Fakat burada çok yönlülüğüne değinilmemiştir. Askeri yönüne değinilmiş, çok yönlülüğüne değinilmemiştir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü okul aşağıdakilerden hangisidir? Mustafa Kemal'in eğitim hayatında çok önemli yeri olan bu okul, onun kişiliğinin ve karakterinin şekillenmeye başladığı yerdir. Burada aldığı eğitim sayesinde matematik alanındaki başarısı daha da pekişmiş, tarih ve edebiyat derslerine olan ilgisi artmıştır. Geleceğin ünlü hatip ve şairi Ömer Naci ile bu okulda tanışmış ve bu sayede Tevfik Fikret ve Namık Kemal'in eserlerini tanıma imkanı bulmuştur. Ayrıca yine bu okulda Rousseau, Voltaire ve Montesquieu gibi aydınlanma çağı Fransız düşünürlerinin eserlerini okuyarak özgürlükçü ve milliyetçi düşüncelerle fikir dünyasını zenginleştirmiştir. Mustafa Kemal bu okulda askerlik mesleğine olan ilgisini güçlendirmiş ve gelecekteki liderlik vasıflarının temellerini atmıştır. Evet, bu yaşanan gelişmeler A seçeneği Selanik Askeri Rüştiyesi, B seçeneği İstanbul Harp Okulu, C seçeneği İstanbul Harp Akademisi de değil. Evet, Mustafa Kemal'in askerlik mesleğine olan ilgisini güçlendirdiği, gelecekteki liderlik vasıflarının temellerini attığı bu okul Manastır Askeri İdadisi, Manastır Askeri Lisesi'dir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Metinde geçen cümlelerden hangisinde Selanik şehrinin sosyal yapısı hakkında bilgi verilmektedir? 1. Selanik içerisinde birçok farklı milletten insanı barındıran çok uluslu bir şehirdir. Evet, Selanik içerisinde birçok farklı milletten insanı barındıran çok uluslu bir şehir olması Selanik'in sosyal yapısıyla ilgilidir. Doğru cevabımız bir öncülünü içeren D seçeneğidir. 2. Bir liman kenti olması ve önemli şehirlerle demiryolu bağlantısının olması ticari hayatı canlandırmıştır. Burada ekonomiye yer verilmiş 2 numarada. 3 numara burada çıkarılan gazeteler aracılığıyla Doğu ve Batı medeniyetlerindeki gelişmeler şehirde hızlı şekilde yayılmıştır. Kültürel. 4. Ayrıca Selanik ile İstanbul arasında demiryolu bağlantısının olması Avrupa'da yaşanan gelişmelerin kısa sürede Osmanlı başkentine ulaşmasını sağlamıştır. Burada da yine kültürel anlamdaki gelişmelere yer verilmiştir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A seçeneği bağımsızlık duygusu ile hareket etmiştir. Evet, Mustafa Kemal'in burada bağımsızlık duygusuyla hareket ettiğini söyleyebiliriz. Mustafa Kemal, Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin Selanik Şubesi'nin açılışında yaptığı konuşma, vatan topraklarının bütünlüğünden ayrılmak istendiğini söylüyor. Memlekete yabancı etkisi ve egemenliği kısmen ve fiilen girmiştir. Dolayısıyla Mustafa Kemal burada evet Makedonya'yı ve bütün Rumeli topraklarını vatan bütünlüğünden ayırmak istiyorlar. Mustafa Kemal buna karşı mücadele etmek istemiştir. Bağımsızlık duygusuyla hareket etmek istemiştir. Lider bir kişilik özelliği gösteriyor. Evet, Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuş ve burada arkadaşlarına sesleniyor. Dolayısıyla lider bir kişiliğe ulaşabiliyoruz. D seçeneği milli iradeye dayalı bir yönetim anlayışı benimsemiştir. Evet, sizden fedakarlıklar bekliyorum. Milleti hakim kılmak, özetle vatanı kurtarmak için sizi göreve çağırıyorum. Milleti hakim kılmak, milli iradeye dayalı bir yönetim anlayışını benimsediğini gösterir. B seçeneği devleti tek başına yönetebilmek için çaba harcamıştır. Burada devleti yönetebilmek için tek başına, evet, tek başına devleti yönetebilmek için çaba harcadığına değinilmemiştir. Evet, milleti hakim kılmak istiyor yönetime. Dolayısıyla B seçeneğine ulaşamıyoruz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda Trablusgarp Savaşı'nı gösteren bir harita verilmiştir. Haritaya bakılarak Osmanlı Devleti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Birinci öncülümüz farklı kıtalarda toprakları bulunmaktadır Osmanlı Devleti'nin. Evet, görüldüğü üzere Osmanlı Devleti'nin Asya'da, Avrupa'da ve Afrika'da, Kuzey Afrika'da toprağının bulunduğunu görüyoruz. Birinci öncülümüze ulaşabiliriz. İkinci öncülümüz savaşta İtalyanlara karşı üstünlük sağlanmıştır. Evet, haritaya bakarak buna ulaşamıyoruz. Üçüncü öncülümüz karadan Trablusgarp'a askeri yardım ulaştırabilmektedir Osmanlı Devleti. Evet, karadan Trablusgarp'a askeri yardım ulaştıramıyor. Çünkü aradaki Mısır İngiliz sömürgesi altında. Üçüncü öncülümüzü eledik. Yalnız bir öncülünü içeren A seçeneğimiz doğru seçenektir. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın Osmanlı Devleti'nin müttefiki olarak kendi yanında savaşa dahil etmek istemesinde hangilerinin yer aldığı söylenebilir? Birinci öncülümüz Osmanlı Devleti'nin önemli bir stratejik konumda bulunması, özellikle Orta Doğu petrollerine yakın olması, İngiliz sömürgelerine giden yollar üzerinde bulunması, dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin önemli bir stratejik konumda olması nedeniyle Almanya Osmanlı Devleti'ni müttefiki olarak kendi yanında savaşa dahil etmek istiyor. İkinci öncülümüz savaşı geniş alana yayarak İtilaf devletlerine karşı Avrupa'daki yüklerini hafifletmek istiyor. Üçüncü öncülümüz Osmanlı Devleti'nin teknolojisinden ve silah gücünden yararlanmak. O dönemde Osmanlı Devleti'nin teknolojisi ve silah gücü fazla olmadığı için bu üçüncü öncülümüzü eliyoruz. Bunun yer aldığını söyleyemeyiz. Tam tersine Osmanlı Devleti Almanya'nın teknolojisinden, Almanya'nın silah gücünden yararlanmak istiyor. Üçüncü öncülümüzü eledik. Dördüncü öncülümüz halifeliğin nüfuzunu kullanarak, halife İslam dünyasının dini lideri olarak biliniyor ve Osmanlı padişahı aynı zamanda halife. Almanlar halifeliğin nüfuzunu kullanarak İngiliz ve Fransız sömürgesindeki Müslümanları ayaklandırmak istiyor. Bu da Almanların hedefleri arasında yer alıyor. 1, 2 ve 4 öncüllerini içeren C seçeneğimiz doğru seçenektir. Aşağıda Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddeleri verilmiştir. Sınır güvenliği ve iç güvenlik ihtiyacı dışında tüm Osmanlı ordusu terhis edilecektir. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden stratejik noktaları işgal edebilecektir. Boğazlar açık olacak ve itilaf devletleri tarafından işgal edilecektir. Tüm telsiz, telefon ve telgraf hatlarının kontrolü itilaf devletlerine bırakılacaktır. Bu maddelerden hareketle aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı söylenemez? Halkın yapılacak işgalleri önceden öğrenmesini engellemek. Evet, burada telsiz, telefon ve telgraf hatlarının kontrolü itilaf devletlerine bırakılacak olması elbette ki halkın yapılacak işgalleri önceden öğrenmesini engellemek amacıyla yapılmıştır. Osmanlı Devleti'ni savunmasız bırakmak, Osmanlı ordusunun terhis edilecek olmasının nedeni Osmanlı Devleti'ni savunmasız bırakmak hedeflenmiştir. C seçeneği yapılacak işgallere hukuki zemin hazırlamak, İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden stratejik noktaları işgal edebilecektir. Mondros'un 7. maddesi, evet, yapılacak işgallere hukuki zemin hazırlanmak istenmiştir. D seçeneği Anadolu ve Rumeli arasındaki bağlantıyı artırmak. Evet, boğazlar açık olacak ve İtilaf devletleri tarafından işgal edilecek. Dolayısıyla Anadolu ve Rumeli arasındaki bağlantıyı artırmak değil, bağlantıyı kesmek istemişlerdir. D seçeneğini söyleyemeyiz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Milli mücadele döneminde Anadolu toprakları üzerinde işgalleri önlemeye yönelik faaliyet gösteren milli cemiyetler kurulmuştur. Buna karşın işgalleri kolaylaştırmak ve Anadolu'da bağımsız devlet kurmak için çaba gösteren pek çok milli varlığa düşman cemiyet de kurulmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi milli varlığa düşman cemiyetlerden biri değildir? A seçeneği İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Evet, Osmanlı üzerinde İngiliz mandasını ve himayesini savunan zararlı bir cemiyettir. C seçeneği Wilson Prensipleri Cemiyeti, Amerikan mandasını savunan bir cemiyettir. D seçeneği Teali İslam Cemiyeti, kurtuluşun İslami kurallara bağlı kalınarak, halifeye bağlı kalınarak evet sağlanacağını düşünülen zararlı bir cemiyettir. B seçeneğine döndüğümüzde ise Kilikyalılar Cemiyeti Çukurova bölgesindeki Fransız işgaline karşı ve Fransızları da desteklediği Ermeni işgallerine karşı bölgeyi savunan yararlı bir cemiyettir Kilikyalılar Cemiyeti. Dolayısıyla zararlı cemiyetler arasında değildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Manda ve himaye kabul edilemez. Kongrede alınan kararlardan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Tam bağımsızlık ilkesi benimsenmiştir. Evet, manda ve himaye kabul edilemez ilkesiyle tam bağımsızlık benimsenmiştir. B seçeneği toprak bütünlüğünü korumak hedeflenmiştir. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz ifadesiyle toprak bütünlüğü korunmak istenmiştir. C seçeneği Osmanlı yönetiminin destekleneceği belirtilmiştir. Bu maddeler içerisinde Osmanlı Devleti'nin destekleneceğine yönelik herhangi bir madde yoktur. C seçeneğine ulaşamıyoruz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. D seçeneği milli egemenlik doğrultusunda karar alınmıştır. Kuvayi Milliye etkin, milli iradeyi, halkın iradesini, milletin iradesini hakim kılmak esastır ifadesinden milli egemenlik doğrultusunda karar aldığını da ulaşabiliyoruz. Doğru cevabımız C seçeneğidir.